Efendim merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Gökhan Gökgöz, Mondo Mobilya sahibiyim ben. Kuruluşumuz 15 senelik bir kuruluştur. Kırşehir'de şu an ikinci mağazamızı da yeni açmış bulunmaktayız. Şu anda zaten onun çalışmaları içerisindeyiz. Siz de hoş geldiniz.
Gökhan Bey, öncelikle yeni iş yeriniz hayırlı olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
Gökhan Bey, vatandaşlarımıza düğün paketi kampanyası başlattınız. Peki bu düğün kampanyası içerisinde ne gibi avantajlar var? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Şimdi içinde bulunduğumuz dönem biraz daha insanların alım gücünün düştüğü bir dönem. Yani gerek tedarik zincirlerinin, gerek dolar kurlarının, işte gerek ürünlerdeki sıkıntıların ve yüksek fiyatlardan kaynaklı artık çeyiz paketleri gerçekten çok önemli bir hale geldi. Biz de özellikle Mondi Home Mobilya olarak ve devlet kuruluşu olarak çeyiz paketlerinde hani çok güzel indirimler yapıyoruz ve hani alım gücünü biraz daha uygun hale getirmeye çalışıyoruz ki hani yeni evlenen insanlar, evini yeni döşeyen insanlar bir miktar daha rahat bir şekilde ürünleri alabilsin ve kaliteli bir ürüne uygun fiyata sahip olabilsin. Yani çeyiz paketinde standart uygulamalarımız var. Tabii müşteri isteğine göre de çok çok da değiştirebiliyoruz. Yani illa bu ürünler alınacak diye bir olay yok. Mesela çeyiz paketlerinde yatak odası takımlarımız, koltuk takımlarımız ve yemek odası takımlarımız var. Bu üçlü paketi aldığında insanlar hem çok güzel bir şekilde evine döşüyoruz ve o ahenk hiçbir şekilde bozulmuyor. Hem de daha uygun fiyata almış oluyorlar. Bizim açımızdan uygun fiyata verilmemizin sebebi toplu alışverişlerdeki indirim oranı her zaman daha fazla oluyor. Bu da müşterilerimizin tek tek alım yerine bir paket halinde aldığında çok daha uygun fiyata almasına sebep oluyor. Şimdi çeyiz paketimizdeki yatak odası takımını göstereyim size. Makyaj masası ve aynamız, sürgülü, 5 kapılı ve 6 kapılı dolaplarımız. Şu an gördüğünüz sürgülü bir modelimiz. İsteğe göre tabii ki değişiyor. İç tasarımları, kullanımı, kapaklarının kullanımı ve sürgünün dayanıklılığı çok sağlamdır. Yani hiçbir şekilde problem yaşamaz müşterilerimiz. İki tane komodini, başlığı, full ortopedik yatağı 10 yıl garantili, bazalarımız 5 yıl garantili, yüksek ayak ve MDF'den oluşur tamamen. Şifon yerimiz. Çeyiz paketimizdeki yatak odası takımımız bu şekilde. Müşterilerimizin isteğine göre eklemeler ve çıkarmalar yapabiliyoruz. Çeyiz paketimizdeki diğer ürünümüz ise koltuk takımımız. 3-3-1-1, 3-2-1 veya 3-3-1 şeklinde olabiliyor. Genellikle açılan ürünlerimiz vardır ve renk değişimi de mevcuttur. Yüksek ayak genelde tercihimizdir takımlarımızda. Çünkü temizlik kolaylığı ve aynı zamanda kumaşlarda da kolay temizlenebilme özelliği vardır. Bu da koltuk takımımız. Hemen yanımızda yemek odası takımımız vardır. 6 sandalyeli masa, konsol ve ayna şeklinde yapıyoruz.
Müşterilerimiz açılır masa veya 4 sandalye, 8 sandalye de alabiliyor. Hemen yanında da TV ünitemiz vardır. Çeyiz paketimizde bir full konsept yapıyoruz genelde. Halısından, orta sehpasından, zigon sehpasından tamamını biz müşterilerimize sunuyoruz ki ürün aldıklarında tam bir uyum halinde olsun ve evlerine koyduklarında perdesinden tutun halısına, duvar rengine, her şeyine tam bir uyum halinde gayet güzel ve şık oluyor. Verdikleri paranın tam karşılığını almış oluyorlar. Çeyiz paketlerimizde 26.000 TL'den başlayan fiyatlar var. Tabii ki bunun üst limitleri var, daha alt limitleri de var. Özellikle biz tüketicilerimize sunduğumuz ödeme kolaylığı çok fazla. Bizdeki ödeme kolaylıkları şu şekilde. Peşin, kredi kartına 9 ay taksit ve bizde 36 aya kadar 10. aydan başlayan ödemelerimiz var ve sıfır faiz. Aynı zamanda bizden de nakit alabiliyorlar. Nakit fiyatına biz 36 aya bölüyoruz, 10. ayda başlatıyoruz ve hiçbir şekilde vade uygulamamız yoktur. Bu da çeyiz paketi alacak müşterilerimiz için çok çok büyük bir avantaj olarak görüyoruz ve zaten birçok müşterimiz bunu duyduğunda direkt bu şekilde alıyor. Ve böylece ödeme kolaylığı sayesinde istedikleri çeyiz paketini gönül rahatlığıyla alabiliyorlar. Bizim şu an bulunduğumuz mağaza 2000 metrekare. Türkiye'nin en modern mağazalarından bir tanesi haline getirdik. Hani biz içinde kafesi, kullanım alanları, geniş gezme alanları olsun birçok değişiklik yaptık. Yani en modern mağazalardan bir tanesini Kırşehir'e ve hani Kırşehir'e değdiğini düşündüğümüz için Kırşehir halkına bu şekilde biz mağazamızı yaptık. 27 Mayıs'ta da bunun açılışını yapacağız biz. Özellikle 27 Mayıs'ta karsız ürünler olacak. Yani bizim sıfır karla sattığımız halkımızın da güzel bir şekilde rahatça alabilmesi için 27 Mayıs'ta açılışımızda kampanyalı ürünlerimizle beraber inşallah tüm Kırşehir halkını bekliyorum. Herkes davetlidir.